Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben XFry CTN. Yani adım Oğuz. Jungle main'im. Jungle oyuncusuyum. Ama jungle oynamanızı tavsiye etmem ama yükselmek istiyorsanız jungle bir tık daha mantıklı ama mentalinize mal oluyor. Eğer mentaliniz sağlamsa çok güzel yerlere gelebilirsiniz. Hemen pes etmezseniz çoğu şeyi yapabilirsiniz jungle'da. Çok opsiyonel bir rol çünkü PC'de de aynı şekilde ama burada baya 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 etkin bir rol. Hani gereksiz derecede etkin bir rol jungle. Asıl main'im Lee Sin. Grandmaster 859 puanım şu an. Yaklaşık 5-6 ya da bir hafta önce, yok lan 5-6 gün ya da bir hafta önce Grandmaster 1000 puandım. Ve 860'lara kadar düştüm. Sezonun son günleri kastığım için daha açıklayıcı olarak söylersek, bir de konuşabilsem çok şey söyleyeceğim. Son 20 gün kala falan kasmaya başladım. 20-25 gün kala falan. 500 puanlardaydım. Zaten solo queue giriyordum paso. Ondan dolayı pek kasamadım. Sonra takımla oynamaya başladım 500 puandan sonra maksimum 1000'i gördüm. 500 puan kasabildim. Dediğim gibi 5Q kasıyorduk onda da 5Q'yu, 5Q, trio, duo böyle kasmaya çalışıyordum. Şimdi pick ekranına gelelim. Bakalım. Çok broken bir takım olduk. Baya kötü. TFAD gider herhalde. Ben bir Gragas Jungle mı çeksem acaba? Güzel olur bence. Gayet de güzel olur. Bence gayet iyi. Gayet kallavi, gayet kallavi. Şöyle şunu çekelim o zaman. Şunu seçelim. Bu adamın ürünleri cartı curtu iyiymiş. Şunu seç. Bu, bu, bu. Tamam. Şunu alabiliriz. Bu daha mantıklı. Ama o maçta kill alma potansiyelimiz pek yüksek değil gibi gözüküyor. Bakalım maç içerisinde görürüz. Dediğim gibi asıl main'im Lee Sin. Ana main'im Lee Sin. Ama neredeyse bütün jungle char'larını oynuyorum. Amumu, Evelynn, Shen falan hariç bütün meta jungle'ları oynuyorum. Meta jungle char'larını oynamanızı öneririm. Niye derseniz genellikle hani ne bileyim böyle kazanma oranınız, kazanma ihtimaliniz daha yüksek olur. Diana Jungle'da oynuyorum. Diana Jungle'da çok güçlü, oynamanızı tavsiye ederim. Umarım Wild Rift PC'deki gibi buna da jungle'ına da, yani Diana'nın jungle'ına da buff getirir. Gayet güzel olur. <coughs> Şu an saat 2.30'muş. Bakalım.
Karşıdakileri tanımıyorum. Bakalım. Videoları neden çekiyorum? Hiç bu benim ilk videom olacak YouTube için. Hani niye çektiğimi bilmiyorum. Öyle eğlencesine zaman geçireyim diye. Hem atmış olurum hem belki eksiklerimi kapatmış olurum. Bilmiyorum. Pek neden çektiğim pek belli değil.
Welcome to Wild Rift. On my way.
Canım istedi çekiyorum ben. Öyle bir şey, öyle modda bir şey.
On my way.
Şimdi bu Pink Ward'ı alıyorum. Bu Red'in ön çalısını atıyorum.
Minions have spawned.
Niye derseniz, eğer karşı taraf invade'e geldiğinde, yani benim jungle şeylerime, ne denir ona ya? Benim kamplarıma basmaya geldiğini anlamama yarıyor.
On my way.
Artı buradan geçerse falan görmeme yardımcı oluyor. Şöyle W ile başladım, daha çok vuruyor. Ondan dolayı Q ile başlamak da mantıklı. Öyle çok opsiyonu var. 3-4 tane olsa patlatsa bunu çok güzel olur. Nice. Sıkıntı yok. Yeterli bu. Fazla vurduk bir tane, gerek yoktu. 440 da alıyor zaten. Şöyle hızlıca dönelim. Ben full clear atıyorum. Full clear ne oluyor? İşte red'den başlarsanız red, kayacılar, yırtıcılar yani şunlar. Sonra scuttle. Eğer maviden başlıyorsanız blue buff, Gromp, kurtlar, ondan sonra scuttle. Bu şekilde full clear bu oluyor.
Top turret is under attack.
Duruma bağlı olarak da değişebiliyor tabii ki. Eğer bu tarafın scuttle'ını alamıyorsanız diğer tarafa gitmeye daha çok dikkat edin. Çünkü herhangi bir scuttle'ı almanız gayet iyi olur. Eğer imkanınız varsa alın zaten. Ama alamıyorsanız da zorlamayın. Ölmenize gerek yok yani. Dışarıdan garip garip sesler geliyor. Draven Lux bot lane'iymiş. Okey.
Bottom turret is under attack.
Böyle hızlıca alalım. Aşağıya oynayabilir miyiz? Oynayamayız sanırım. Beni görsünler. O kendi kendine ölür sanırım. Aynen. Güzel. Güzel dürtülmüş. Öyle. Burayı dövüyorlar. <clears throat> Bakalım burada ward yok.
First blood. Ally slain.
Ya, çok geç oldu. Sorry. Şöyle hızlıca ittirsin bu burayı. Tamam. Daha iyi oldu. Değseydi kesiyorduk. Benim pinglememin alemi ne? Ben onu anlamadım. Güzel. Flash attı.
Enemy slain.
O onu kovalamasın o zaman. Okey. Aa, bu adam 5 level.
Ally slain.
Okey. Bizimki biraz suicide oldu sanki.
Enemy slain.
Umarım kaçar o adam. Bakalım. Kaçabilecek mi? Kaçtı. Okey. NT. Bakalım kesebilecek mi onu? Kesemedi. Sattı.
Ally slain.
Normal olarak. Okey. Totem atmışlar buraya. Okey. Yani çok da kötü değil. Kötü aslında da çok da kötü değil.
Don't get pushy.
Bot lane'e mi oynasam? Çünkü solo ile mid biraz zor yani, öyle çok da iyi değil. Bot lane bir şeyler yapıyor en azından.
Top turret is under attack.
Düşen koridorlar baksana.
Ally slain.
Darius'ları iyi. Ne güzel, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Yani bizi pinklemenin alemi yok. Direkt susturalım. Ölüyorsan senin hatan, benim yapacağım bir şey yok.
Top turret is under attack.
Şuraya falan. Aslında şey var, pink ward var ama ya da tarayıcıyı atıyorum.
Double kill. Enemy slain. Ally slain.
Güzel bir outplay oldu. Adamların flash boşa gitti. Bir tık mal oldular.
Middle turret is under attack.
Yani bitti. Umarım alamaz onu.
Middle turret is under attack.
Alamaz. Bizimkiler alır ama aşağıyı.
First turret destroyed.
Güzel. Gayet iyi.
Turret lost.
First tower bizim. Ama midden almaları kötü oldu bir tık.
Danger.
Şöyle. Bu scuttle'ı salalım. Şöyle ben bir base atayım.
On my way.
Güzel, Tristana'mız önde. Şöyle.
On my way.
Geliyorum diyeyim. Flash'ım da döndü. Şuradan çık.
Danger. On my way.
Şuraya bir yardım atsalar gayet güzel olur bence.
Killing spree.
Ama başlamamış.
Enemy killing spree. Bottom turret is under attack.
Gayet kallavi, gayet kallavi.
On my attack the dragon.
Ejder'e başlasak gayet güzel olur.
Top turret is under attack.
Turret is under attack. Turret lost.
Tamam, öldü.
Enemy slain.
Şöyle hızlıca alalım şunu.
Enemy turret destroyed. Top turret is under attack. On my way.
Şöyle.
Retreat from the Rift Herald.
Gragas Jungle'ı kaç sezon sonra ilk defa oynuyorum.
On my way.
Belki rahat böyle bir 2 sezon 3 sezon oynamamışımdır Gragas Jungle. Jungle Gragas. Bence çık oradan kankam.
Danger.
Kankam o adam Darius kankam. Ölürsün. Kanka baksana kata geliyor kanka. Kanka kaç oradan kanka. Adam sikecek kanka.
Ally slain.
Şöyle hızlıca bir geri çekilelim. Şöyle hızlısından. Şuradan bir bakalım pozisyonumuza. Bizimkiler hasar yemesin.
Engage. Engage. Top turret is under attack. Turret lost.
Orayı alsınlar. Herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor bizim için bence bu durum. <clears throat> Nice. Yani buraya oynayabiliriz aslında da.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Bırak alsınlar. Hele böyle durumlarda zorlamanın alemi pek yok yani. Buraya da zorlamayalım. Şöyle alsın adam şeyi. Bizim bot lane'imiz iyi ya. Zeitnot yapmış ki de. Zeitnot'ta PC'deki iyi Türk ADC'lerden biri. Zeitnot abim, öz abim. Şöyle alalım şunları.
Enemy slain. Shut down. Double kill. Killing spree. Danger.
Şöyle bir ping atalım. Şöyle hızlıca.
Base attığımızda bir işler çıkarabiliriz. Şöyle reddedelim. Adam AFK.
Yeah.
Bakalım. <laughs>
Need support.
Ya çok saçmaladık ya.
An ally has reconnected.
Salak saçma hareket yaptık.
Get some.
Kötü yakalandık.
You have been slain.
Yani pusu varmış ama totemsiz oynamamız kötü ya. Baksana harita kapkara. Topta iki tane totem var. Ben tarayıcı bile oynamayayım olmadı ya. Ama evet. Salak saçma hareket yaptık. Ah be. Bir tane anti-heal item alabiliriz.
Rampage.
Güzel. Kötü değil. 50 tane flash attılar. Not bad, not bad. Aslında zırh botu alabilirmişim ya. Zırh botu daha mantıklı gidermiş bekleme süresinde azalma botu yerine.
Ally slain.
İyi bari Tristana free kill aldı.
Rampage. Shut down.
Şöyle hızlıca şu adamların yanına gidelim. Adamlara pusu atmasınlar. Attılar bile.
Ally slain. You have slain an enemy.
Nice.
On my way.
Onu bir şekilde öldürmemiz lazımdı. Belki Tristana da kalırdı ama.
Engage.
Aa, bütün komboyu attı. Şöyle vuralım arada bir. Şöyle. Bence şunu şu an alabiliriz. Adam reset alacak, okey. Bekleyelim o zaman. Oo, FPS'el bazı problemler yaşıyoruz.
Middle turret is under attack.
Güzel.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Adam alameti alıyor kankalar.
Enemy slain. Unstoppable.
Nice.
Your team has slain the dragon.
Böyle hızlıca gidelim. Gayet güzel damage atıyor.
Dominating. Double kill.
Şöyle adamı
God, attack the Nexus. Attack the Nexus. Enemy turret destroyed. Enemy turret destroyed.
güzel.
Legendary.
Need some grog.
Çıkalım bence artık buradan. Buraya gelebilir bence Tristana. Şurada alsın.
Down in.
Bence çıkalım buradan. Çıkmak bizim için en mantıklı karar olur.
Night. Legendary. Ally slain.
Güzel.
Double kill. You have slain an enemy.
Ben bir stun yedim, bir daha bitmedi. Nasıl oluyor o iş?
Legendary.
Hocam.
Legendary. Enemy turret destroyed.
Gayet iyi. Şurayı ittirelim.
Yeah.
Çıkalım artık buradan. Uzun zamandır oynamayınca bayağı zart zurt oynuyoruz ya.
Engage.
Şurayı almam lazım ama 13 level olurum. Olamasam bile güzel aldım.
Enemy slain.
Aşağıda bir şeyler dönüyor. Adam güzel.
Double kill. Killing spree.
Artık o devir bitmiş Darius'un o devri.
I'm on it.
Chris çok vuruyor şu an. Tek atıyor hatta, vurmuyor.
Legendary.
Vurduğu yerde gül bitiyor adeta.
You are on a killing spree.
Öyle. <laughs> Olmadı.
Enemy turret destroyed.
<laughs> Bile çok vurdu. Gayet güzel maçtı bence. Öyle çok bir şey yapamadım ama bot lane'imi destekledim.
Victory!
Çok öyle ekstra o şunu yaptım bunu yaptım diyemem. Gayet iyi bir maçtı bence. Herkes de güzel oynadı. Ha, 869 puanmışım, 79 olmuşum. Herkesin eline sağlık diyelim. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Bay bay.